Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Uzun zamandır görüşemiyorduk sizlerle. Artık bundan sonra nasipse bol bol görüşeceğiz. Çünkü vizem çıktı. <laughs> Şimdi Romanya'ya doğru gidiyorum. Daha doğrusu Çorlu'yu geçiyorum. Kapıya doğru gidiyorum. Bugün günlerden yirmi yedi Aralık. Yavaş yavaş Romanya'ya doğru giderken hem laflarız hem de size bu vize niye bu kadar uzun sürdü, vizedeki sıkıntıları, problemleri, bunları anlatırım. Şimdi kapıya gideyim. Kapıda dozvolamı alayım. Zaten takom dolacak orada. Kapıda yatarım, gece nasipse çıkarım. Kapı boşmuş. Yıl sonu olduğu için. Neyse yolda konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Ya yemin ediyorum var ya, şu keşmekeşi bile özlemişim arkadaşlar. Burası G T'nin çıkış sırası. Sağdan soldan her yerden arabalar geliyor. Arabaların arasından da tabii yürüyen böyle ister istemez meslektaşlarımız oluyor. Hani buradaki sırayı mı kollayayım, <laughs> önümden geçen adamı mı kollayayım diyorsun. Yani hani duygularımı nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Hani alışmışız. Bana bu işlere başladığım zaman demişlerdi ki ya ben dediydim hani üç sene beş sene yaparım bırakırım. Yani dediler bu işe alıştın mı bırakamazsın. Nitekim dedikleri gibi oluyormuş arkadaşlar. Neyse şu kapıyı bir geçeyim. Kapıyı zaten biliyorsunuz, gösterdim videolarımda. Bu zaten yani Bulgar'dan Türkiye'ye girerkenkinin tam tersi buradaki işlemlerde. Ama bir ara onu da çekeriz gerekirse. Evet, şimdi sıra ufak ufak yürüdü. Aralardan çıkanlardan şanslı olanlar kafayı sokacak, sıraya girecek. Ben de şöyle arayı sıkı tutayım bari de. Neyse kapıyı çıkayım, konuşuruz. Şimdi Gurkova'ya geldik. Şuradan burada bir arabayı kenara çektim. Yavaş yavaş Şahin Boğazı'nı tırmanacağım. Oradan Veliko Turnova, Bıyala, Rusçuk, Rusçuk nasipse arkadaşlar. Şimdi size burada bir kırk beş pauzaya durdum, bir saat bu molaya. Şimdi size bu işin <laughs> buzdağının görünmeyen tarafını göstereceğim. Şimdi bizim aracımız tanker olduğu için bizde dolap yok. Sürekli dorse değiştiriyoruz. Dorsecilik yapan arkadaşlar da genelde her şey kabinde olur. E, mutfak malzemeleri. Dışarısı soğuk olduğu için masayı dışarı açmadım. Dışarı kurmadım.
Burada işte ekmeği ıvırı zıvırı çıkarttık. Buraya sofra bezini serdim. Masamı buraya açtım. Çayımı burada yaptım. Aslında arabanın içinde genelde tüp yakmam. Tüp yakarsam da da e, bu camları komple açarım. Sunroof'u komple açarım. Çünkü Allah korusun bazen tüp patlama yapabiliyor dostlar. İşte normalde ben yediğim yemeği paylaşmam. Onu sevmiyorum. İşte domates, peynir, salatalık. Bir gece saat zaten şu an kaç? Türkiye'de şu an iki buçuk, burada da bir buçuk. Öyle bir kahvaltılık bir şeyler e, söylemesi ayıptır. Karnı aç olan izleyen varsa çok özür diliyorum onlardan da. Bir şeyler ayarladım, yedim. Hani bunu da göstereyim diye bir kayıt açtım böyle size. Ee, <clears throat> bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hani kaplumbağa misali diyoruz ya, evimiz sırtımızda. Hani mutfak da dahil buna. <laughs> Bazen tost yapıyorum. Bazen genelde böyle peynir, zeytin, işte aç bitir salamdı vesaireydi. Onlarla çay yapıyorum. Hani arabanın içinde kesinlikle asla yağlı şeyler, kızartma, yani kokacak şeyler yapmıyorum. Hani yaparsam da bile tostu, yani daha doğrusu en büyük yaptığım şey tost. Onda da camları açıyorum. Zaten sürekli parfümüm var. Böyle arkadaşlar işte yani bu işin de soğuk havalarda dediğim gibi karanlık ıssız yerlerde genelde arabadan inmiyorum, dolap açmıyorum. Dolap açmıyorum dediğim bu masayı kurmuyorum yani dışarı. Ee, Arabanın içinde kendi işimi görüyorum. Yani şu bir saatlik molada yirmi dakika, yirmi beş dakika bunları buradan hazırla. Çünkü tüpü buradan çıkart, işte bunları buradan çıkart, işte su burada vesaire öbür şeyler burada falan. Ee, yaklaşık yirmi beş dakika, yarım saat hazırlamam sürüyor. Yarım saatte toplamam sürüyor. Aradaki geri kalan bir beş on dakikada da e, <laughs> yemeği yiyorum açıkçası hızlıca. Hani bu şekildeydi bu işin de yemek olayı böyle oluyor. Hani her zaman öyle zannetmeyin kebapçılarda ya da orada burada ya da <clears throat> kamyoncu parklarında duralım. Hazır yemek yiyelim. Kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Zaten bu işin temeli şudur ki dışarıda parayı yersen evine para götüremezsin arkadaşım. Neyse, hava aydınlanınca artık kapıda da ben de Rusça'ya girerim nasipse Romanya'ya. Orada tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar.
Hız limitini aştın.
Gurkova'yı da geçtik. Artık Rusçuğun içerisine doğru girmeye başladık. Kapıya bir dokuz on kilometre bir yolum kaldı aşağı yukarı.
Artık ondan sonrası nasipse Romanya. Bakacağım takonun saatine göre belki Bükreş'e giderim, belki kapıda yatarım. <coughs> Her şey takoya bağlı. Vay be. Buralar bizim ata toprakları. Yani şöyle, e, babamın, rahmetli babamın babası dedem bura doğumlu. İşte babaannem Karnobat doğumlu, Bulgaristan doğumlu. Annemin babası Romanya Köstence doğumlu. Anneannem Selanik doğumlu. Bu E-Devlet'te alt üst soy muhabbetine girdiğiniz zaman bizim, yani ben benimkine girdiğimde Birleşmiş Milletler şeyi gibi yani, hani Yunanistan var, Bulgaristan var, Romanya var. Ama gel gelelim nüfus <laughs> Yozgat Yerköy. Bazen böyle takılıyorum lan diyorum, bir taneniz bari kalaymışsınız orada, hani en azından biz de böyle vize beklemezdik aylar boyunca. Hazır vizenin de konusu gelmişken onu da onu da anlatayım size. Neden bu süreç bu kadar uzun sürdü? İşte arkadaşlar, vize normalde sene sonunda illaki biraz vizelerde problem olur. Ayrıyetten bunun tabi ister istemez bir farklı boyutu da vardır. Ee, onu bilemem. Ama siyasi, ama devletlerin kendi arasında. Onun yorumunu yapmak bana düşmez. Şimdi benim iki pasaportum vardı. Benim ikinci pasaportuma gelen Schengen vizesi kırk beş günlük vizeydi. Temmuz ayında bitti arkadaşlar bu vize. E tabi ben bu kırk beş günlük vizeyi iki kere Yunan'a giderek kullandım ve bu vize Almanya'dan alınmış bir vize olduğu için e, haliyle vize bittiği zaman vizeye geri gönderdiler o pasaportu. E ben tabi bir yandan Bulgar vizeli pasaportumla da çalışmaya devam ediyorum. Her neyse velhasıl kelam, ondan bize red geldi. Red cevabı geldi. E tabi haklı olarak onlar da haklılar yani. Adam sonuçta diyor ki Almanya kardeşim ben sana diyor vizeyi verdim. E sen diyor benim diyor vizemle gittin diyor Yunanistan'a çalıştın diyor. Hani benim diyor ülkeme diyor bir kere bile gelmedin. Yani hani Macar'dan öteye geçmedin. Ben diyor sana neden hani bir daha vize vereyim? Ben sana deneme vizesi verdim.
Ondan sonra dedik hadi problem yok. Ee, yapacak bir şey yok. Sonuçta bir vizem hazır daha kenarda duruyor. onuncu ayın yirmi beşinde bitecek o. Bari dedik bunu işte Romen'e gönderelim. Ee, Romen'den vize gelsin. O sıra Bulgar vizesi bittiği zaman o pasaportu da Bulgar'a göndeririz. Şey özür dilerim, Schengen'e göndeririz. Hesabı yaptık tekrardan. E tabi işler rayında gitmedi. Yani farklı bir vizeci arkadaş vardı. Onunla e, farklı bir <clears throat> durum oldu. O sıra Bulgar'ın bir sistemi değişmiş. Yunan'ın bir şey, e, Romen'in bir sistemi değişmiş. İşte randevu bulunamıyor, edilemiyor falandı filandı derken onuncu ayın yirmi beşi geldi çattı. Benim Bulgar vizem de bitti arkadaşlar. O süre zarfından tam on ikinci ayın yirmi beşine kadar tam iki ay boyunca ben yurt dışında çalıştım bu süre zarfında. Tabi burada bu arada bu Orhun kardeşimi de <laughs> yurt dışında çalışırken bayağı onu da strese soktum vizeyle alakalı. Ya hadi gelmedi mi, gelmiyor mu, niye gelmiyor, neden gelmedi, e tarihi belli mi falandı filandı derken benim gene o biten pasaportumu Bulgar'a yolladılar. Arkadaşlar Bulgar çok komik bir şekilde bana bir vize gönderdi. onuncu ayın yirmi beşinde benim vizem bitti. on birinci ayın on beşinde bana Bulgar vize gönderdi. Ama gönderdiği vize bir aylık on gün oturumlu, bir girişli ve bir çıkışlı vize gönderdi. Yani Bulgar'a bir sefer gireceksin, Bulgar'dan çıkacaksın ve vizen bitecek. Yani olayın en trajikomik tarafı bu zaten. Ulan ben senin <clears throat> bir senelik vizeni oturumunu patlatmadan kullanmışım. Senin vizenle yaklaşık altı ülkeye girip çıkmışım. yirmi iki sayfa pasaport kaşeletmişim. Ve hiçbir şekilde de sorunsuz dönmüşüm. Sen kalkıyorsun bana dalga geçer gibi bir aylık neredeyse turist vizesi veriyorsun. E haliyle biz dedik o zaman öbür pasaportumuza Schengen randevusu alınmıştı aralığın ikisinde. E mecbur onu bekleyeceğiz. Artık ondan da ümitsizdim yani. Hani gelmeyecek diye düşünüyordum artık böyle yani ümidi kesmiştim ve hani ister istemez bu konuyla alakalı alternatifler düşünmeye başlıyorsunuz. Hani nasıl alternatifler? E Schengen sıkıntı yapıyor bize. E Bulgar da sıkıntı yapmaya başladı. Nasıl olacak? Nasıl yapacağız? E haliyle bizim de ister istemez bir Yurt dışına çalışan birinin arkadaşlar bir sosyoekonomik durumu oluyor. Alıştığım bir e, gelir biçimi var ve alıştığım bir çalışma standardı, çalışma biçimi var dostlar. En önemlisi bu zaten. Hani bakın şunu kastetmiyorum ben size. Ben geliyorum buraya trilyonları kazanıyorum ya da ben yurt dışına çıktığım zaman alem yapıyorum, alemlere akıyorum. Hani alıştığım bir çalışma biçiminden kastım bu değil yani. Yani bana mesela ilk ben bu işlere başladığım zaman demiştim ki ulan üç sene beş sene yaparım, borcumu bitiririm, bırakırım, hani ne işim var yurt dışında. Bana demişti yakın çevrem, bak yurt dışı işi böyle değil kardeşim. Sen bu yurt dışına alıştığın zaman kolay kolay bir daha bırakamazsın ki nitekim öyle oldu. Yemin ediyorum o kapılarda yaptığımız işte şey kavga, avanta kavgaları, ondan sonra telsizlerdeki o, telsizdeki o e, kavga muhabbetleri, böyle ara sıra girip bazen böyle saykolar geliyor, küfür ediyor, çıkıyor. Hani yemin ediyorum onları bile özledim. Geceleri bazen yatarken açıyordum, telsiz dinliyordum. Hani polis var mı, B H G var mı korkusu, o heyecan hele o bambaşka bir şey. Hani insan bunu özlüyor yani. Ondan,
dört yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
ondan sonra neyse çok şükür artık vizemiz geldi. Ve hani artık öyle bir oldu ki bir yandan vizeyi kontrol ediyorum, bakıyorum ediyorum işte ya işlemde, işlemde, işlemde ulan Noel'i geliyor bunların, işte bunların şeyi geliyor. Abi ne olacak bu, hani ne zaman açıklanacak bu sonuçlar, ne zaman çıkacak? Yok, cevap yok. En son artık
Döner kavşaktan çıkın.
Orhun Bey'i aradım. Dedim ki benim vizem ne oldu?
altı yüz metre sonra döner kavşaktan dördüncü çıkışa girin.
Dedi bekle haber vereceğim, bekle haber vereceğim. En sonunda isyan bayrağını çektim ben de. Daha sonra kendisi aradı beni. Abi dedi bir şoför geldi dedi. Senin ismini verdi dedi. İş başvurusunda bulun dedi. Adamın dedi senelik Schengen'i varmış dedi. İsmi de dedi Anıl Ömer Bozacı. <laughs> Ya yani iki ay içerisinde aldığım en güzel haberlerden biriydi o yani. Hani vizemiz geldi, başladık, çıktık yola. Bulgar peki, Bulgar neden bana bunu yaptı? Bulgar'ın da sebebi şu arkadaşlar.
Bir aylık turist vizesi verme muhabbetinin Bulgar'ın Schengen ülkesi statüsüne girme muhabbeti vardı.
sekiz yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Bulgar'ın Schengen ülkesine, Schengen ülkesi statüsüne girme muhabbetinden dolayı vizeleri bu şekilde vermeye başladılar ve Bulgar'ın konsolosu, Bulgar'ın Türkiye Başkonsolosu değişmiş. Bundan sebep de yeni konsolos sağ olsun bu şekilde vize veriyormuş ve hala daha bu şekilde gelen var. Mesela bir arkadaşıma geldi bir senelik, bir girişli bir çıkışlı, birine geldi altı aylık bir girişli bir çıkışlı. Hani böyle bir saçma bir düzen oldu vizelerde arkadaşlar. Neyse şu an benim artık çok şükür Schengen'im çıktı. Gene artık bu yollardayız. Gene artık bu yollarda beraberiz. Hani yeni yıl, yeni umutlar, yeni vizeler. Allah isteyene daha iyisini nasip etsin. Daha güzelini versin. Her zaman için benim temennim budur. Şu kapıyı geçeyim de şeyde tekrardan konuşuruz be. Olur mu? Evet, Bulgaristan tarafını bitirdik. Bulgaristan tescilini daha doğrusu bitirdik. Şimdi Romanya'ya doğru geçeceğim. Geçeceğiz daha doğrusu. Vize konusu bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii bu iki aylık süreçte bana ister istemez psikolojik olarak çok yani sıkıntılı bir süreç oldu. Neyse o günler geride kaldı. Dediğim gibi yani Bulgar'ın konsolosunun değişmesi, işte Almanya'nın Schengen'de vizede problem yaratması, bu benim iki ayıma mal oldu. Geçti gitti. Burası da Bulgar'la Romanya arasındaki Tuna Nehri'nin geçtiğimiz köprü. Rusçuk Köprüsü. Dostluk Köprüsü, Kardeşlik Köprüsü de derler buraya. Köprü biraz yüksekten gidiyor böyle. Ondan sonra düzeliyor. Biraz dar bir köprü. İki araba geçerken biraz sıkışıyor. Şekil A'da gördüğünüz gibi.
Yeni yılda muhtemelen gene yeni yıla yolda gireceğim herhalde. Gerçi bu benim evden uzak kalacağım ilk yeni yıl. Değişik olacak. Bu arada sizlerin de yeni yılınızı kutlarım arkadaşlar. Umarım her yeni gelen yıl geçirmiş olduğunuz bir önceki yıldan çok çok daha güzel. Sevdiklerinizle, saydıklarınızla nice uzun güzel yıllar geçirirsiniz. Hep beraber geçirelim ya da. Ha, geçen de geçtiğimiz günlerde de elim bir olay yaşandı mesela Sırbistan'da. Onu da anlatacağım. Ee, Sırbistan'da bir tren kaza yapıyor. Amonyak yüklü tren. Ve amonyak sızıntısı meydana geliyor. Ve sızıntıdan dolayı işte iki kişi maalesef hayatını kaybediyor. Bildiğim kadarıyla bunlardan bir tanesi e, bir şoför abimiz. Türk bir şoför abimiz. Allah rahmet eylesin. Yani zor bir durum. Hani onun da videosunu paylaşırım burada. O sızıntının meydana geldiği andaki videoyu. Ben o gün orada değildim. Yani <clears throat> yola çıkmamıştım daha. Vizem yeni gelmişti. Orada olan diğer firmadan arkadaşlarımız anlatıyor. Hani ya diyor can pazarıydı diyor yani. Hani çok kötü bir şey. O bulut geliyor böyle ister istemez ondan bir nefes çektim mi zaten hani bitti gitti. elli kişi zehirlenmiş, hastanelere kaldırılmış. Ya sağ olsun onların aklına ben gelmişim. Hemen hepsini o gece aradılar, sordular hani sen de oralarda mısın diye. Dedik yok daha biz evdeyiz, yurt içinde vize bekliyoruz. Vizem gelmişti gerçi de pasaportu bekliyordum kargodan. İlk seferim işte Romanya. Senenin son seferi, yeni vizenin ilk seferi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde senenin son videosu olacak. Şimdi ben bakayım ilerleyen saatlerde yatacağım mı, ne yapacağım, ona göre bir karar vereceğim.
Hani bu ilk vize çıktı, size biraz bir gevezelik yapayım dedim. Size biraz bir şeyleri paylaşayım dedim. Hislerimi, duygularımı. Bu ilk seferde bana yar, e, yol arkadaşı olun istedim. Ha, biraz da uykum var gene, böyle saçmaladıysam da kusura bakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar ediyorum. Umarım bu gelecek iki bin yirmi üç senesi iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, doksan, yetmiş, seksen artık hangi seneyi gördüyseniz o senelerden çok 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 iyi geçmesini diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden mutlu yıllar dostlarım.